Bir doğum sürecinden geçiyoruz. Yani aslında sadece biz değil arkadaşlar. Bütün dünya bir doğum sürecinden geçiyor. Bütün dünya yeniden kartlar dağıtılıyor. Yeniden roller dağıtılıyor. Ve önemli bir yerdeyiz. Önemli, çok önemli bir virajdayız güzel dostlar. Bu önemli virajdayken hayat bize şöyle bir hak tanıyor güzel dostlar. Yani insan olmak. Şöyle bir hak tanıyor insana. otuz yaşına kadar bir şekilde gelmiş olabilirsin. kırk yaşına kadar, elli yaşına kadar gelmiş olabilirsin. Ve şu anda şunu diyebilirsin. Ben bu hayatta ne olmak istiyorum bundan sonrası için? Bu hayatta ne istiyorum? Ben bu hayatta ne yaşarsam çok mutlu olurum. Ben bu hayatta nasıl bir hayat yaşarsam, hayatımın sonuna doğru varırken nasıl bir hayat yaşamış olursam, ya derim ki bir hayat anca bu kadar güzel yaşanırdı. Bir hayat anca bu kadar güzel yaşanılırdı demek için nasıl bir hayatın olması lazım? Güzel dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir doğum sürecinden geçiyoruz. Nasıldı Mevlana Hazretleri ne diyordu? Bitkiydim, öldüm, hayvan oldum. Hayvandım, öldüm, insan oldum. İnsandım, öldüm, bakalım ne olacağız diyor. Ve diyor ki nasıldı? Toprağa hangi tohum atıldı, toprak kabul etmedi. Şu anda da arkadaşlar bazen birimizin ölüm dediğine birimiz doğum deriz. Birimiz öldük, bittik dediğimizde başka birisi uyanmak der. İşte kim ölüyor, kim doğuyor, kim uyuyor, kim uyanıyor bilmiyoruz. Bir rüyadayız ve rüyadaki bir insan gerçek hayatı nasıl anlatabilir? Rüyada birisi var diyelim ki rüyadaki bir insan rüyada olmayanların halini nasıl anlatabilir? Ne kadar bilebilir? Ne kadar bilebilirse biz de gerçek hayatı o kadar bilebiliyoruz şu anda işte. Veya dünya bir gölge ya arkadaşlar, gölge. Bir gölgeye bakarak hakikati nasıl anlatabiliriz? Ama bir şey ispat eder sadece. Bir yerde bir kalemin gölgesini görürse kalemin varlığını ispat eder. Gölge sadece varlığı ispat eder. Ama gölge varlığı ne kadar anlatabilir? Ve biz bu hayattaki gölgeleriz. Her birimiz, her birimiz gerçek hayatın gölgeleriyiz. Her birimiz farklı bir şeyi temsil ediyoruz kendi ismimize göre, kendi rolümüze göre. Şimdi güzel dostlar, uzun süredir birkaç haftadır işte hayatı okumaktan bahsediyorum. Hayatı okumamız. Burada ilk önce fark edeceğimiz şey şu olsun güzel dostlar. Hayatı okumak istiyorsak, bizim karşımıza çıkan mesajları okumak istiyorsak ilk dikkat edeceğimiz şey şu. Tabii bunun için özel çok uzun bir ders, yani en az bir iki saatlik bir ders gibi bir yayın yapmayı düşünüyorum. Çünkü baştan sona hayat nasıl okunur çok iyi fark etmemiz lazım. Ama basitçe şöyle söyleyebilirim güzel dostlar. Karşımıza çıkan insanların, diyelim ki bir lokantaya gittik, bir garsonla karşılaştık. Garsonun ismi.
Ee, ya da işte karşımıza çıkan eşyaların isimlerini fark etmemiz önemli. İsimler, isimler üzerinden gidelim. İsimler bize en hızlı mesajı verirler hayat okuma olarak. Bir şeyde bir mesaj olduğunu düşünmek yorucu değil mi? Yorucu tabii ki arkadaşlar. Yani her şey için, her şey için bir mesaj vardır ama her şey için öyle düşünmeyebiliriz. Ama bazen de düşünmemiz gerekir. Yani devamlı buradaki mesaj ne, buradaki mesaj ne diye düşünmemiz şart değil. Ama bazen çok önemli karar vereceksindir. Çok önemli karar vereceğin sırada senin için ilahi mesajlar geliverir çok hızlı bir şekilde. Onun için her karşımıza çıktığında okumamız şart değil. Ama okumamız şart. Çünkü sistem bir düzen üzerine gittiği için sen de bu dünyaya, sen de bu dünyaya bir amaç için geldin. Bir amacın var. Bu evrende, bu sistemde senin bir rolün var. Ve o rol mutlaka yerine gelecek. Mutlaka o rolü sen uygulayacaksın. Mutlaka yaratıcı seni bu dünyadaki, bu evrendeki rolün neyse o rolü sana yaptıracak. Dolayısıyla biz hepimiz arkadaşlar kendi ismimizi, kendi görevimizi, kendi yolumuzu bulmak üzere ilerliyoruz. Bunu, bu, ona yaklaştığımız zaman, kendi görevimize yaklaştığımız zaman hayat ne kadar güzel diyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Kendi rolümüzden uzaklaştığımız zaman da mutsuz oluyoruz. Hayat ıı, çekilmez diyoruz, çekemiyoruz bu hayatı diyoruz. Kendi rolümüzden uzaklaştığımız zaman içimizde bir rol var ve içimizde bir ses var ve o sesten haberimiz yok güzel dostlar. Haberimiz olmadığı için, dünyaya gelme amacımızı bilmediğimiz için, o rolden haberimiz olmadığı için hangi, ne işi yaparsak yapalım. Yani diyelim ki bir insan bahçıvan rolüyle bu, bu dünyaya gelmişse bahçıvanlık yaptığı için çok mutludur. Bir insan aşçı rolüyle bu dünyaya gelmişse aşçılık yaptığı için çok mutludur. Bu iyi iş kötü iş demez. Yeter ki kendi rolünü yapıyor olsun. Bir insan insanlara faydalı olmak için, insanlara Hızır olmak için gelmişse insanlara fayda sağladıkça mutludur. Şimdi biz o rolümüzü bilmediğimiz zaman, onun ne olduğunu bilmediğimiz zaman güzel olsun, o zaman işimiz zorlaşıyor. Ve şu anda da, şu anda bir doğum sürecinden geçiyoruz. Yani aslında sadece biz değil arkadaşlar. Bütün dünya bir doğum sürecinden geçiyor. Bütün dünya ve doğum sürecinden derken yeniden doğuyor. Olumsuzluklar ölüyor ve olumlar yeniden doğuyor. Yeniden, nasıl diyelim, yeniden kartlar dağıtılıyor. Yeniden roller dağıtılıyor. Ve önemli bir yerdeyiz. Önemli, çok önemli bir virajdayız güzel dostlar. Bu önemli virajdayken senin yeniden doğman çok önemli. Ve senin ya da benim neyse bu dünyadaki rolümüz şu anda Hayat bize şöyle bir hak tanıyor güzel dostlar. Yani insan olmak şöyle bir hak tanıyor insana. otuz yaşına kadar bir şekilde gelmiş olabilirsin. kırk yaşına kadar, elli yaşına kadar gelmiş olabilirsin. Ve şu anda şunu diyebilirsin. Ben bu hayatta ne olmak istiyorum bundan sonrası için? Ne olmak istiyor isek bir insan kendi hayatını kendisi inşa edebilir. İlk görevimiz bu. Bunu bilebilmem lazım. Ben, yani insan kendisini yeniden programlayabilen bir makinedir. Ben kendimi yeniden içimde programlayabiliyorsam içimdeki program dışıma aksedecek. Kendi bilinçaltımı yeniden dizayn edebiliyorsam içimdeki o bilinçaltı dışarıya aksedecek. İçimdeki sesi dizayn edebiliyorsam o içimdeki ses dışarıya aksedecek. İçim neyse birebir öyle bir hayat göreceğim. Ve biz şu anda hep beraber güzel dostlar, hep beraber sizlerle beraber, hep beraber hayati bir adım atabiliriz. Çok önemli adımlar atabiliriz. Yani şu an burada beş yüz kişiyiz ya güzel dostlar. beş yüz kişinin enerjisiyle aynı anda aynı tarafa bakarak, aynı enerjiyi kullanarak hayatı çok hızlı değiştirebiliriz. Yani birliğin gücü, bir arada olmanın, o, o birliğin sinerjisi, birliğin enerjisini kullandığımız zaman, yani o zaman bir kişilik bir enerji değil de işte iki kişiysek on bir kişilik enerji yayıyoruz. Ve şu anda güzel dostlar çok önemli zaman diliminde olduğumuz için, yani şöyle bir söz vermiştim hatırlarsanız. Siz de lütfen şu anda kendinize şunu sorun lütfen. Bu hayatta ne istiyorum? Ben bu hayatta ne yaşarsam çok mutlu olurum. Ben bu hayatta nasıl bir hayat yaşarsam, hayatımın sonuna doğru varırken nasıl bir hayat yaşamış olursam, ya derim ki bir hayat anca bu kadar güzel yaşanırdı. Bir hayat anca bu kadar güzel yaşanılırdı demek için nasıl bir hayatın olması lazım? Öncelikle güzel dostlar bunu belirlememiz lazım. Yani sen nasıl bir hayat istiyorsun? Maddi gelirin ne kadar olsun istiyorsun? Nasıl bir evde yaşamak istiyorsun? Nasıl bir şehirde yaşamak istiyorsun? Nasıl dostların olsun istiyorsun? Nasıl bir aşka sahip olmak istiyorsun? İstediğin aşkı kendine nasıl çekebilirsin? Nasıl bunu çekmek istiyorsun? Bunları bir belirler misiniz güzel dostlar? Şimdi şöyle dediğimiz zaman arkadaşlar, yani mesela işte ben zengin olmak istiyorum dedik. Bilinçaltı onu anlamıyor. Zengin olmak ne demek? Onu söylemen lazım. Yani ayda ne kadar kazanırsan o zenginlik senin için. Dedin ki diyelim ki ben mutlu olmak istiyorum, huzurlu olmak istiyorum. Mutluluk nedir bilinçaltını anlamıyor. Mutluluk ne demek senin için? O ayrıntıyı yazman lazım. Ve şu an arkadaşlar bizim yeniden doğuşumuz olsun. Ve yeniden doğarak mesela şöyle diyelim, yeni bir makine programlıyorsun, bir şey programlıyorsun ve o, o makineye hangi programları koymak istiyorsun? Kendini yeniden doğurmak ve kendini yeniden doğurduğunda bunun nasıl bir hayatı olsun, nasıl bir kişiliği olsun, nasıl bir zenginliği olsun, nerelere hükmetsin, nasıl bir kariyeri olsun?
Bunları lütfen belirle. Bunları belirle ve biliyorsunuz pazar günü, pazar günü zenginliğin şifresi, yeniden doğuş zenginliğin şifresi programımız başlıyor. Pazar günü o programla beraber önümüzdeki bir ayda istediğimiz hayatı elde ediyor olalım. İstediğimiz hayata nasıl hızlı çekeriz, buna hep beraber adım atıyor olalım. Güzel dostlar, biliyorsunuz bir, bir deney var. Neydi o deney ismi? Bu maymunlarla alakalı yapılan bir deney var. Ha, yüz maymun deneyi. yüz maymun deneyi diye bir deney var arkadaşlar. Bu deneyi bilim adamları yapıyor bin dokuz yüz elli iki yılında. Maymunların olduğu yerlere gidiyorlar arkadaşlar, patatesler ekiyorlar. Patatesler ekiyorlar ve patatesleri maymunlar böyle çamurlu çamurlu çıkartıyor arkadaşlar. Çamurlu çamurlu çıkartıyor, çamurlu çamurlu yiyorlar. Ve o sırada o maymunlardan bir genç bir maymun, işte maymun İmo, İmo isimli bir maymun, işte on sekiz aylık daha küçük bir maymun patateslerin birisini yıkamayı akıl ediyor. Çünkü çamurlu çamurlu yiyorlar ya, çok beğenmiyorlar ama yıkamayı da akıl edemiyorlar ama bir tanesi akıl ediyor. Bir tanesi akıl ediyor ya arkadaşlar. Sonra işte onda onun yıkadığını gören annesi de yıkıyor. Sonra onun yıkadığını gören babası da yıkıyor. Sonra çevresinde arka, yani onu görenler yıkamaya başlıyor ama herkes de yıkamıyor. Çünkü bir kısım insanlar ya da bir kısım varlıklar bilinçaltında ne varsa illaki onu yapacak. Yani eskiden biz çamurlu yiyorduk arkadaş, atalarımızdan, dedelerimizden gelen şeyi değiştirecek miyiz deyip yıkamıyorlar bir kısımda. Sonra bu maymunlar işte yavaş yavaş yıkıyor yıkıyor ya arkadaşlar. altı yıl sonra altı yıl sonra yüzüncü maymun yıkıyor patatesi. Çamurlu patatesleri yüzüncü maymun yıkıyor. Burası çok önemli arkadaşlar. altı yıl sonra yüzüncü maymun yıkadıktan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Tüm maymunlar yıkamaya başlıyor. Ama bu maymunlarla hiç alakası olmayan, çok çok bu maymunlardan uzak taraflardaki maymunlar da patatesleri yıkamaya başlıyor. Yani kitlesel bilincin etkisi. Şimdi dolayısıyla güzel dostlar, bizler belki bir araya gelip belki senin enerjine, tek bir kişi senin enerjine çok ihtiyacımız var. Ya bir araya geldik işte yüz kişi bir adım atacağız. İşte doksan dokuzu da yüzüncünün olması lazım. Belki senin içindeki kalbe, senin içindeki aşka, senin vereceğin enerjiye, senin göndereceğin enerjiye bu dünyanın çok ihtiyacı var. Çünkü hem şu an ülkemiz olarak hem dünya olarak yeniden bir doğuştayız ve bunun için sana çok ihtiyacımız var. Çünkü güzel dostlar, iyi insanların, yani bir iyi insan, mesela Mevlana Hazretleri'nin iyi insanların enerjisi yüzlerce binlerce kötü insanın enerjisine denk gelebilir. Yani şöyle düşünebilirsin.
Yani işte bir gül üç yüz dikeni beslettirir kendi bedeninde. Ya da işte bir küçük inci, yani bir kilo inci ya da bir gram incinin karşısında tonlarca demir alabilirsin. Onun için senin gibi iyi insanların, iyi insanların, temiz kalpli insanların, bu hayatın güzelliğini, temizliğini isteyen insanların bir arada olup bir arada enerji göndermemiz çok önemli. Bunun için sana çok ihtiyacımız var. Ve bu çalışmayı arkadaşlar, yeniden doğuş, yeniden doğuş çalışmasını gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü lütfen yazın, gelmeden önce yazın lütfen. Bu hayatta neler istiyorsan, İstediğin aşkı çekmek isteyen desin ki ben şu aşkı kendime çekmek istiyorum, onu yaz. İstediğin evi mi almak istiyorsun, istediğin arabayı mı almak istiyorsun? Nasıl bir hayat sahibi olmak istiyorsun, yazar mı olmak istiyorsun? Nasıl bir hayat istiyorsan o çalışmaya gelmeden önce yaz lütfen onları. Ve onları nasıl hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz beraber görelim. Beraber şahit olalım. Ve kötülerin bir arada olduğu kadar güzel dostlar, biliyorsunuz birlik çok kuvvetli bir şey. Ve kötüler bir arada olduğu kadar iyilerin de bir arada olması önemli. Burada gerçekten iyi olan insanlara seslenmek istiyorum. Habibe Hanım gibi, Semiha Hanım gibi, Nazmi Bey gibi gerçekten iyi olan insanlara seslenmek istiyorum. O çalışmaya çevrenizde iyi dediğiniz tüm insanları getirin lütfen. Yani iyi niyetli gördüğün, temiz kalpli gördüğün, işte hani zikretmek istemiyorum ama fitneden, fesatlıktan uzak gördüğün insanları tutup tutup getirin lütfen. Ve oraya, oradaki iyi insanların bir arada göndereceği sinerji, ya ne zamana kadar biz böyle, böyle bir dünyada yaşayacağız? Ne zamana kadar? Ne zamana kadar zalimler zulmünü devam ettirecek? Daha demeyecek miyiz ya artık ben varım, artık bunlara müsaade etmeyeceğiz demeyecek miyiz? Ne zamana kadar bu böyle devam edecek? Bunu samimi olarak söylüyorum arkadaşlar. Ne zamana kadar devam etsin bu olumsuzluklar? Yani hep mi Yusuflar kuyuda olsun? Hep mi haklılar böyle fakir kalsın, mahcup olsun, boynu bükük olsun? Salih Hocam, sana çok ihtiyacımız var. Ve iyi insanları bir arada olmaya çok ihtiyacımız var güzel dostlar. Bu hayatta nasıl bir hayat istiyorsan lütfen onları, onları yaz gelmeden önce. Pazar günü o çalışmaya gelmeden önce, çünkü biliyorsunuz o çalışma öyle bir özel çalışma ki ilk yayında anlatıyorum. Onun kendine ait bir elbisesi, onun kendine ait bir kalemi, onun kendisine ait bir elbisesi, onun kendisine ait defteri. O bizim için çok özel an ve onun kendisine ait köşesi. Ve orada iki bin beş yüz yıllık, üç bin yıllık kitaplarda yazmayan şifreleri, enerjileri paylaşıyoruz.
Ve bunun için sana çok ihtiyacımız var. Olumsuz insanların bir araya geldiği kadar bizim bir araya gelmeye çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve yani açıkçası bir bizi bir araya getirecek, bizi bir araya getirecek öyle bir kahraman yok şu anda. Böyle bir, böyle ya birisi çıkıp da işte bir yiğit çıkıp da bu Anadolu'da her şeyi yoluna koyacak bir kahramanımız da yok. Dolayısıyla ne diyoruz arkadaşlar? İş başa düştü. İş başa düştü ve biz yeteriz diyeceğiz. Yeşim. Tüm güzel dostları bekliyorum. Güzel dostlar. Evet. Ücretli mi diyor. Ücretliyse nasıl gelelim? Arkadaşlar ücretli, ücreti karşılayamayacak durumda olanlar lütfen bu videonun altına bazı ya da, ya da diyelim ki işte e, o zenginlik şifresi programı e, yazıldığı yerin altına ben, benim buna gücüm yetmiyor, buna destekçi olacak kişi var mı dediğiniz zaman burada bunu karşılayacak cömert insanlar çıkar güzel dostlar. Bir şekilde orada olalım. Orada olduğunuz için, beni bu mucizevi çalışmada benimle beraber olduğunuz için ve istediğin hayatı, kendi hayatını, istediğin hayatı yaşamayı, bir, nasıl bir efsane hayat yaşayacaksan onu yaşamaya cesaretin olduğu için seni tebrik ediyorum. Ve beni böyle sevgiyle, ilgiyle takip ettiğin için ve gelin hep beraber yeni bir doğum olsun arkadaşlar. Dünyada ve ülkemizde ve hayatımızda. Bu güzel çalışmada benimle beraber olduğun için sana minnettarım. Lütfen sana olan saygımı kabul et. Ve lütfen çevrende iyi insan olup da bizimle beraber olmayan kalmasın. Her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşkıyla, hatta tutkuyla kalın diyoruz. Arkadaşlar Instagram'da D M'den ya da işte paylaşımın altında arkadaşlarımız telefonunuzu bırakırsınız, size ulaşır, size yardımcı olurlar. Evet, her zamanki gibi sevgiyle kalın. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın güzel dostlar. İstediğiniz aşkla, istediğiniz kariyerle, istediğiniz huzurla efsane bir hayatla kalın.